Sizler için yeni bir oyun hazırladık. Oyunumuzu basit bir kutuya delik açarak hedefli masanın üstüne kutumuzu koyup belirlenen hedef noktasında 3 tane ping-pong topunu önce deliklerden geçiren oyunu kazanacak şekilde hazırladık. Şimdi Erhan Hocam bu oyunda bana destek olacak. Oyunumuzu sizler için uygulamalı olarak gösteriyoruz. Hazır mısınız hocam?
Evet.
Başlıyoruz. İlk topumuz girdi mi? İki top da girdi. Ve üçüncü topum da girdi. Üç topu delikten geçiren oyunu kazanmış oluyor.